Günaydın arkadaşlar. Bu küre yalıtkan. Yalıtkan. Bu yalıtkan kürenin üzerinde düzgün hacimsel yük yoğunluğu var. Rho. Hacimsel yük yoğunluğu var. Yani kürenin neresinden, içinden alın, ortasından alın, neresinden alırsanız alın, yük bölü hacim oranı sabit. Ve toplam yükü de ne kadar? Toplam yükü de toplam yük de Q kadar. Q kadar. Nerede diyor elektriksel potansiyeli bulun diyor. Kürenin yarıçapından uzaktaki bir yerde, bir noktada elektriksel potansiyel nedir? Örnek veriyorum. Hangi noktada? B noktasındaki elektriksel potansiyel nedir? Bunu bulun diyor. Yalnız diyor bunu yaparken ne yapın? Sonsuzdaki potansiyeli ne alın? Sıfır kabul edin. Kaynaktan uzaklaştıkça potansiyel bir bölü R ile orantılı olarak azalacağı için ne yapın? Sıfır kabul edin. Evet. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Bir nokta yükün potansiyelini yazalım. Neden şimdi bu yalıtkan küre uzakta bir noktada bir nokta yük gibi davranacaktır. Bir nokta yük gibi davranacaktır. Hal böyle olunca nokta yükün potansiyelini K Q bölü R. Bunu kullanalım. Şimdi ne yapacağız? Potansiyel fark bulacağımız için V B eksi V A. A'dan B'ye gideceğiz. A'dan B'ye gideceğiz. V B eksi V A yazmışız. Bu daha önceden bunun integrali alındı. Yani bunun integrali eksi bir bölü R çıkmıştı. Yukarısını aşağısını falan koyduğumuz zaman hal böyle oldu. Burada kaynak noktamız, başlangıç noktamız neresi? Sonsuz. Sonsuzdan geliyoruz. Burayı ne alacağız o zaman? Burayı sıfır alacağız. Hal böyle olunca bu durumda sonuçta B noktasındaki potansiyel aynı bir nokta yükün potansiyeli gibi olacak. K Q bölü R. Bu olacak yani. Evet. Bu olacak. Şimdi peki dışarıdaki potansiyel bu. İçeride, kürenin içerisinde. Hangi kürenin? Yalıtkan kürenin içerisinde bir yerde elektriksel potansiyel nedir? Tamam. Şimdi buradaki V eşittir K Q bölü R ise şu C noktasındaki nedir? V eşittir K Q bölü R kadardır. Yani R yerine ne yazdım? Orijinal kürenin yarıçapını yazdım. R kadardır. Peki içeride biz elektrik alanı ne hesaplamıştık?
Bunun için yirmi dört beş örneğine bakmak lazım. Bakarız o örneğe de. Üzerinden geçeriz. yirmi dört nokta beş örneğini kullanarak, Gauss kanununu kullanarak, Gauss kanununu kullanarak yalıtkan kürenin, yalıtkan kürenin içerisinde bir yerdeki elektrik alanı, yalıtkan kürenin içerisindeki bir yerdeki elektrik alanı ne bulmuştuk? K, Q bölü R küp R bulmuştuk. Burada R küp orijinal yalıtkan kürenin yarıçapı. R de içeride seçtiğimiz noktanın yarıçapı. Evet. Şimdi orijinal ne yapacağız gene? Buradan nereden gideceğiz mesela işte? C'den D'ye gideceğiz. Yüzeydekini biliyoruz zaten. Yüzeydekini biliyoruz. Oradan nereye gideceğiz? Evet. <clears throat> D'ye gideceğiz. Evet. Devam edelim. <clears throat> İçerideki elektrik alanı kullanacağız. İçerideki elektrik alan ne? Yazalım. Neydi içerideki elektrik alan? K, Q bölü R küp çarpı R'ydi. K, Q bölü R küp çarpı R'ydi. Tamam, bunu kullanacağız. K sabiti aldım integralin dışına. Q sabiti aldım integralin dışına. R küp yarıçap sabit orijinal aldım integralin dışına. Ne? R'den R'ye R D R kalacak. Büyük R'den küçük R'ye R D R kalacak. Evet. <clears throat> Devam edelim. Bunun integrali ne? R kare bölü iki. R kare bölü iki. Sonuç ne çıkıyor arkadaşlar? Sonuç şuradaki ifade çıkıyor. İlk önce yukarısını koyuyoruz. Sonra aşağısını koyuyoruz. Bu çıkıyor. Evet. Evet, şimdi yalıtkanlar, yalıtkanlarda iş böyleymiş. Yalıtkanlarda iş böyleymiş. Geldik iletkene. Bu bir iletken. Şimdi ilet, iletkende biliyorsunuz ki bir fazla yük varsa bu fazla yük iletkenin neresinde? Yüzeyinde elektrostatik dengededir. Evet, ona şimdi bakalım.